Ama hemodiyaliz hastaları tabii ki sürekli hastaneye gelmek zorunda olan özel bir hasta grubu. O nedenle onlar için çok farklı şeyler yapmamız gerekiyordu. Çünkü haftada 3 gün bu üniteye gelmek zorundalardı. Her ne kadar kaygıları da olsa bizim gibi. Onlar için neler yaptık biz? Öncelikle hastalarımızın bilgilendirmesini çok iyi yapmaya çalıştık. Hem semptom açısından hem temaslı hasta ya da birey açısından onların bilgilendirmelerini, eğitimlerini sağladık. Onlar için küçük broşürler hazırladık. Ünitenin girişinde yine giriş çıkışların kontrollü hale gelmesini sağlayacak bir takım denetlemelerde bulunduk. El hijyenleri için çok önem verdik. Onların bir seremonileri vardır. Sabah diyalize girmeden önce birlikte kahvaltı yaparlar, sohbet ederler. Birazcık böyle bunların bir süre yine ayrı yapmalarını, evde kahvaltı yapıp gelmelerini, orada ortak alanda çok bulunmamalarını sağlamaya çalıştık. Çocuklarımız kadar anneler için de bütün bunları yaptık. Diyaliz seansı sırasında salonda yatak mesafelerini açtık. Onların hepsinin maskeyle diyaliz seansı boyunca bulunmalarını sağladık. Hepsine ayrı temiz giysi getirmelerini ve diyaliz seansı sırasında bu temiz giysileri, dışarıda kullandıklarını değil bu giysileri giymelerini sağladık. Yemek yemelerini diyaliz seansı sırasında maske çıkarmamaları için yine engelledik. Bunun gibi onlar için bir takım tedbirlerde bulunduk. Bu arada kendimizi de personel olarak da korumamız gerektiğinden onlar için bir takım tedbirlerde bulunduk. Diyaliz hastaları için özetle söyleyebileceğim bunlar. Çok şükür şu ana kadar hiçbir diyaliz hastamızda bir problem yaşamadık. Bir temas öyküsü olan hastamız oldu. Onunla da 14 gün kadar iki kere üst üste geldi testi. Onu da izolasyon odamızı ayrı yaptık. O izolasyon odasında testleri tamamen negatif olup 14 günü tamamlayana kadar sürdürdük. Dolayısıyla hemodiyalizimiz şu an aksaksız devam etmekte. Hiçbir sorunla karşılaşmadık. Transplant hastaları